Bekir abi biz size bir şey vaat etmedik. Bir yerin düzenine, intizamına karışma şansı da, hakkı da vermedik. Ama sen şimdi bana kalkmış diyorsun ki biz masada niye yokuz? Sen de gayet iyi biliyorsun ki o masadaki hiç kimseyi abim seçmedi.
He, abin seçmemiş olabilir. He peki abinin buralara gelene kadar destekleyenlere bir anda sırtını dönmesi o nasıl olacak İlyas?
Biz kimseye sırtımızı dönmeyiz. Çünkü ortalık şerefsiz dolu. Ola ki biri bizi arkamızdan vurmaya kalkar, mevzu olur.
İlyas, sen bir havalandın ha.
Anlamadım.
Yani diyorum ki ben buraya abinle konuşmaya geldim. Abim müsait değil deyip karşıma geçti. Geç de edebinle geç. Daha düne kadar kısa pantolonla bahçemizde top oynarken nasılsan öyle geç. Anladın?
Daha düne kadar hepimiz kısa pantolon giydik. Bulduğumuz bahçede de top teptik. Bekir ağa, mekanıma gelip beni aşağılayıp edep dersi vereceksen büyüğümüzsün. Keşke buraya kadar yorulmasaydın. Biz senin mekanına gelip sana dersini verseydik.
Lan oğlum. Anlamıyor musun sen beni? Bizi bir yerden dışlayamazsınız. Duyuyor musun? Sana diyorum.
Duydum!
Bekir Ağa, Allah var senin de duyacağın son şey benim sesim olacak. Mekanımdasın. Çık git buradan.
İlyas, sen beni tehdit mi ediyorsun? Ha? Kime sıktıracaksın? Ha? Yengen de içeride. Yoksa bunun karısına mı?
Lan işte!
Aha sırtımı dönüyorum. Sıkabiliyorsan sık, eniştesi.